Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. dört Şubat Pazar İzmir At Yarışı tahminler vereceğim. Arkadaşlar İzmir'e geçmeden evvel kısaca günün analizine bakalım. İstanbul'la başlayalım arkadaşlar. Altıgen ilk ayağında arkadaşlar dört numara Sümer Kızı geldi. Sizlere önerdik. üç altı Bakıdım. Önce rakibi altı, bir, daha da büyük oynayan arkadaşlarımız dört, yedi ve sekizi değerlendirebilirdik. dört numara Sümer Kızı geldi. Sizlere önerdik. Altılı ikinci ayağında yedi numara Singapur geldi. Sizlere önerdik. Altılı üçüncü ayağında beş numara Emirator geldi. Sizlere ilk sırada önerdim. beş bir iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidik. beş numara Elminator geldi. Altıncı koştaysa altılı ayın dördüncü ayındaysa üç numara Time Lord alternatif Bako'du. İki tane rakip önerdim. bir numara Koca Vezir ve yedi numara Cool Star. yedi numara Cool Star geldi. Sizlere önerdik. Altılı ayın beşinci ayındaysa arkadaşlar biz buraya bir altı sekiz dedik. Yani şunu da söyledim. üç numara Sürgün Kral, dört numara Göktutay ve beş numara Tunç Yılmaz'ı büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirsin. Benim şablonuma sığmadı. Özellikle söyledim. Yani bizim şablonumuza sığmadı. Bazı arkadaşlarımız berra yorumlar kısmına yorum yapıyorlar arkadaşlar. Çok at öneriyor, çok at öneriyor. İşte çok at önermemizin şeyi karşılığında bu oldu. Ondan dolayı burada kısıtlamaya gittik. Yani burada yer beğen olsun, bitirim kral olsun. Buna takip atımda arkadaşlar. Maalesef ki bu üçü gelmedi. dört numara geldi. Yapacak bir şey yok. Sonra ise üç numara Esen Batu banko dedik. üç numara Esen Batu geldi. Yalnız bayağı takipçimiz de yakalamış. Kendilerini tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Ben aradılar. Arkadaşlar sizlerden bir ricam var. Böyle ufak paralardan yani yani alt, İstanbul altı bin yedi yüz lira verdi ufak değil de yani büyük ikramiyeyi yakaladığınız zaman ben arayın arkadaşlar. Böyle beş bin lira, altı bin lira, on binin üstü olduğu zaman ben arayın arkadaşlar. on binin üstü olduğu ben arayın. Sizlerden ricam. Geri kalan arkadaşlarımız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beni aramanıza gerek yok. Yorumlar kısmına yazarsınız arkadaşlar. Altı liraya yakaladık diye.
Şimdi müsait olmuyorum. Telefonu kapatıyorum. Veya da telefonu evde bırakıyorum. Mecburi ikiye taşıyoruz arkadaşlar. Ondan dolayıdır ki yani cevapsız arama, cevap versek bir türlü, vermesek bir türlü. Sizlerden ricam on bin üstü oldu mu ben arayın. on bin altı oldu mu aramayın arkadaşlar. Yorumlar kısmına not düşseniz daha çok sevinirim. Sizlerden ricam. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Başarı oranımız yüzde yüz arkadaşlar. Kısaca bir Adana'ya da bakalım. Adana'da ben arkadaşlar sizlere Herekli ilk sırada önerdik. Ben bir kupon <laughs> yaptım. Herekli'yi yazmamışım arkadaşlar. Herekli'yi yazmamışım. Ben ondan dolayı moralim bozuldu. İkinci altılayan oynamadım. Herekli bende yoktu arkadaşlar. Çünkü takip altımda ben kuponu tuttuğunu zannettim. Kuponuma baktım ki Herekli yok. Orada şey atlatmışız. beş, yedi, altıyı şeyde oynamadım arkadaşlar. İnternet üzerinde oynamadım. Bayda oynadım. Kuponu da direkt ben cebime koydum. Hiç bakmadım bilene. yedi, altıya alt atmışız. Nasıl olmuşlar? Yazmamış mıyım? Kalemi tam şey etmemiş. Kuponu aldım cebime koydum. Acele bir işim vardı. Neyse geldim. Sonuçlara baktım, ben dedim yakaladık. Baktım bir Herekli bende yok. O da benim şanssızlığım. altı numara Herekli geldi arkadaşlar. Sizlere ilk sırada önerdim. altı yedi orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidik. altı numara Herekli geldi. beş altı altı bakıyordum. Daha sonra altı numara Tamercan geldi. İkinci sırada önerdim sizlere arkadaşlar Tamercan'ı. Bir Kalbimdesin altı altı bakıyordum. Sadece rakip yedi numara Torun Kalaslik. bir numara Kalbimdesin geldi. beş numara Baby Daisy alt atı bakıyordum. beş numara Baby Daisy geldi. altı numara Kral ve Ben geldi. Burayı biz haş yaptık arkadaşlar. Haş yaptık. altı numara, pardon özür dilerim. altı numara Kral Efe geldi. Sizlere önerdik. Haş yaptık burayı. dört numara Sanuf Kurgu, kurgu bankomuzdu. Yalnız banko tercihini başka ayaklarda kullanan arkadaşlarımız bir numara şeridi muhakkak değerlendirsin dedik. bir numara şerit geldi. bir numara canım kardeşim alt açık bankomuzdu. bir numara canım kardeşim geldi.
Bir numara Espinoza alternatif banko dedik. Rakip iki dört dedim. beş numara Falconov Mutaflar geldi. Bizde yoktu arkadaşlar. Son ayakta ise sekiz numara Cihan'ın Gülü geldi. Bizde yoktu arkadaşlar. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Birinci altılı yerin üzerinde başarı oranımız yüzde yüz. İşin ikinci altılı yerin üzerinde ise başarılı değildik arkadaşlar. Gerçekten sonu söyleyelim. Yarına bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde sekiz koşuluk bir program vardır. Saat iki buçukta birinci koşuyla dörtlü ganyan, saat üç buçukta üçüncü koşuyla altılı ganyan başlar. Biz dörtlü ganyan oynamak isteyen arkadaşlarımız için birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat iki buçukta birinci koşuyla dörtlü ganyan başlar. Maiden dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar burada dileyen arkadaşlarımız bir numara Ateş Hanı'nı bank olarak değerlendirebilir. Bundan on yedi gün evvel de sizlere bank olarak önerdik. İkinci oldu. Bir numara Ateş Hanı Mustafa Çiçek'le dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Diğer arkadaşlarımız bu Kadir Tokaçoğlu'nun bindiği üç numara Bilalcan'ı değerlendirebilir. Yani bir üç dileyen arkadaşlarımız veyahut da Ateş Hanı direkt bank olarak değerlendirebilir. Saat üçte ikinci koşu yedi pırasa başlar. Şartlı üç. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre kum. Arkadaşlar burada iki numara Nisano Mehmet Kaya ile banko diyeceğim. iki numara Nisano Mehmet Kaya ile banko diyeceğim arkadaşlar. Saat üç buçukta üçüncü koşu altılı yan başlar. Handikap on altı, dört ve Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada dört numara Baba Tamer Nevzat Avcı ile alternatif bankomdur. dört numara Baba Tamer Nevzat Avcı ile alternatif bankomuzdur.
Güven arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği beş numara Balkıtay Mehmet Kaya'yla. Daha sonra altı numara Yeksira Kadir Tukaçoğlu'yla. üç numara Canım Babam Mustafa Çiçek'le ve bir numara Şift Nefesini İbrahim Sefa Söğüt'le değerlendirebilirsiniz. dört Baba Tamer alternatif bankomuzdur. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Güvenli arkadaşımız beş, altı, üç ve biri değerlendirebilir. Saat dörtte dördüncü koşu altılının ikinci ayağıdır. Handikap on altı, dört ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım bir numara D'Artagnan Kancan Gökçe'yle. Daha sonra iki numara İzmit Aslanı Mehmet Kaya'yla. üç numara Kingsa Nevzat Avcı'yla. dört numara Legion Enerji Mustafa Çiçek'le ve son olarak da yedi numara Topaç Selahattin diyeceğim Halit Gökçe'yle. bir, iki, üç, dört ve yedi. Saat dört buçukta beşinci koşu altılıyan üçüncü ayağıdır. Şartlı dört. dört yaşlı Araplar iki bin metre kum. Arkadaşlar burada yatım dört numara Has Tarkan Nevzat Avcı'yla. Dikenci Erküş'ün sayıdır. Benim kanımca bu safkan uzunları daha iyi koşuyor arkadaşlar. İlk sırada dört numara Has Tarkan diyelim. Daha sonra altı numara Benekli. Bundan altı gün evvel de sizlere önerdik. yüzde bir A G F'si vardı. altıncı oldu bugün. İkinci sırada altı numara Benekli diyelim. Daha sonra bir numara Hükümsüz Mustafa Çiçek'le. Arkadaşlar bu üç safkan dört, altı, bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. dört, altı, bir. Büyük ünlü arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. üç safkan daha önereceğim. iki numara Uzun Tay. üç numara Derya değil Erhan Aktuğ'la ve son olarak da beş numara Kral Emir diyeceğim İbrahim Sefa Söğüt'le. Saat beşte altıncı koşu. Altıların dördüncü ayağıdır. Kısa altı. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada dört numara Before or After Onur Yıldız'la Banko diyeceğim. dört numara Before or After Onur Yıldız'la Banko diyeceğim. Arkadaşlar şimdi örneğin ilk ayakta Baba Tamer Altı bankomuzdur.
yedinci koşuda da bir alternatif bakım var. Şey ki buraya at yazmak isteyenler sadece benim çektiğim burada bir safkan var. O da iki numara Otova. Antalya'da gel yanlışım yoksa son koşusunu Antalya'da kazandı. Geçerse Otova geçer arkadaşlar. Evet, Antalya'da Uğur Temur'la. Geçerse bankomuzu Otova geçer. Thunder çalışmalara gider arkadaşlar. Hoşuma gitmedi. Yani bu tay koşulu, at koşudur arkadaşlar. Thunder da gelebilir, Volpi de gelebilir, üç numara da gelebilir. Yani ben tutmuyorum. Bonita Mia da gelebilir. Yalnız ben bir adamda dördün tek ciddi rakibi iki numara Otova'dır. dört numara Before or After Banko'daki. Saat beş buçukta yedinci koşu İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu. Kısa vada sekiz, dört ve yukarı İngilizler iki metre ku. Arkadaşlar iki numara Dalavera Mustafa Çiçek'le alternatif bakımda. Çıktığı gibi bitirebilir. Kendisini önder rahatsız edecek fazla bir safkan yoktur. iki numara Dalavera. Ha, güvenmiyor arkadaşlar, bir çizgi çekelim. İkisi safkan vereceğim. altı numarada altı numara Efe Defes Mehmet Kayra ve beş numara Dragon Fire'ı Nevzat Avcı'yla değerlendirebilirsiniz. Yalnız Delavera rakiplerine göre iki adım öndedir. At yazan arkadaşlarımız bu bir numara Color of Light'ı da İlker Soyak'la değerlendirebilir. iki alternatif bakımdır. Rakip altı, beş daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bir numara Color of Light'ı da değerlendirebilir. Saat altıda sekizinci koşu. Altıların son ayağıdır. Şartlı üç, dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar on üç numara Kızım Çınar Bekir Mert Mırık'la alternatif bakımdır. elli bir günlük bir arası var. Çalışmalar güzel arkadaşlar. Güzel çalışmalar var. on üç numara Kızım Çınar Bekir Mert Mırık'la alternatif bakımdır. Öncelik rakibi üç numara Lady Ram diyeceğim. İsmail Kaleli. on üç alternatif bakımdır. Önce rakibi üçtür arkadaşlar. Bir çizgi çekelim. Bu iki safkanı ben nazarımda ayırmayın arkadaşlar. Her ne kadar on üç numara Kızım Çınar'ı alternatif bank olarak da önersem de yani çalışmalar güzel. Tabii bir sıkıntısı var ki elli bir gün bir ara vermiş arkadaşlar. Şey, elli bir gün bir arası olmasaydı o çalışmalara ben direkt bank olarak önerdim. Demek bir sıkıntısı var.
on üç üçü birbirinden ayırmayalım. Adliye arkadaşlarımız on üç numara Kızılçınar'da tek olarak banko olarak değerlendirebilir. Bir çizgi çekelim. Öncelikle rakipleri on bir numara Grace Horse Mehmet Kaya'yla. Daha sonra sekiz numara Shining Glory Nevzat Avcı'yla. Her ne kadar kum pisti eksik de olsa kalitesiyle değerlendirelim. Aradan sonra bir yarış gördü. yedi numara Maygöl Lisa İbrahim Safa Söğüt'le. beş numara Vesper Görkem Ölçek'le bir arası var, değişik yarış yapabilir. Ve on dört numara Lavender Eren Abdullah bu safkan da yüz seksen beş günlük bir arası var, değişik yarışı yapabilir arkadaşlar. on üç altı bakıldı. Önce rakibi üçlü bir çizgi çektik. Büyük ünlü arkadaşlarımız on bir, sekiz, yedi, beş ve on dördü değerlendirebilir. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Analiz bizde, en iyi kurguyu size kuracaksınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.